Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video çekeceğiz nasip olursa. Ee, şimdi e, bayağı bir zamandır bu küfür kıyafir işlerini biraz e, bıraktık gibi. E, millet izlenme sayılarında tabii ki biraz düşüş oldu. Ama sıkıntı yok, canınız sağ olsun. Sonuçta çok da önemli değil, eğleniyoruz, işte muhabbet ediyoruz falan filan. Şimdi antrenman programları veriyorum. Mesela Instagram'da devamlı yazıyorlar bana, tamam mı? İşte hocam şu e, antrenman şöyle olsa nasıl olur? Bu antrenman böyle olsa nasıl olur? Ama YouTube'da pek sikleyen de yok. Ben şimdi Atakan'a bizim derdim ki ya oğlum bu antrenman programlarını falan sikleyen yok. Olur mu abi işte yapalım edelim ya oğlum. Herkes her şeyi zaten biliyor. Kimse kimseyi de e, antrenmanı mantrenmanı sikleyen de yok. Hani biz böyle muhabbetle gidelim falan gibilerinden. Bana pek katılmazdı lavuk, tamam mı? Şimdi bunu ben biraz teyit etmiş oldum kendim. E, neyse mevzuyu fazla uzatmadan şeye geçelim. Yani e, kimse yok hocam şöyle antrenman yap. İşte böyle e, antrenman yaparsak nasıl olur falan filan. Kimsenin siklediği yok. Instagram'dan yazan da dümenden yazıyor ya. O kimsenin de bana inandığı yok. Kaldı ki amına koyayım ben salon çalıştırırken yemin ediyorum kimse beni dinlemezdi. Ha şimdi bazıları kılçıklar şunu diyecektir. Ya hocam sen bir sikim bilmiyorsun ki. Niye seni dinlesin? Ya adam bir aylık adam bile beni dinlemezdi amına koyayım. Yani salonda kim ne derse sikim hıyardır diyenin peşine yarrak gibi giderdiler yani. Bir iki ayda çalışıp devam edip giderdiler. Sonra sonra da baktım ki kimsenin adam olacağı yok. Kimsenin siklediği yok. Ben de saldım gittim. Şimdi bu YouTube'da da böyle bir şey oldu yani. Adam işte antrenmanı şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Tamam çektik video abi. Video çekiyoruz. Hocam işte atıyorum omuzda başka bir hareket yok mu amına koyayım? Yani bütün omuz hareketlerini bir göstereceğim sana işte. En krallarını gösteriyoruz. Yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız yapmayın gibilerinden. Şimdi e, ki e, mevzuya devam ediyoruz. Şimdi mevzum dünkü olayla ilgili. Yani dün bir video atmıştım ya. E, işte bu yakın korumalıkla ilgili falan filan. Şimdi e, yıllar evvel e, Kocaeli e, İzmit Fuarı açık o zaman. Yaz havası. La Casa diye bir bar var. Türkü, e, Anadolu rock, türkü, işte yabancı rock gibi şarkılar söylüyor. Entel dantel'de bir bar. Yani böyle serserinin merserinin işte e, psikopatın pek hoşlanmayacağı bir bar şekli. E, efendim mesela söyleyeyim. E, başladık çalışmaya. Şimdi barın sahibi eskiden İzmit merkezde e, Belsa Plaza var. Orada La Casa diye bir barı vardı. Şimdi o bardan yazında e, pek müşteri olmadığı için e, Fuarda bir yer tuttu. Fuarda e, öyle bir yer açtı. İşte üç dört aylık falan diye. E, üç beş kazanalım hesabı. Biri de beni önermiş. Demiş ya Kadir abi diye biri var. Temiz bir arkadaş. Alkol malkol almaz. Kadın da alkol almayan bodyguard istiyor. Çünkü bodyguardların çoğu alkol alırdı. Kendileri olay çıkarırdı. Benim öyle alkolden falan işim olmazdı. Ben sadece limonlu maden suyu içerdim. Ee, o zamanki maden suyu Beypazarı mıydı, Kızılay mıydı onu da tam hatırlamıyorum ama maden suyunu severdim ya. Efendime, efendime sana söyleyeyim. Şimdi fuara gittik. O zamanlar yeni bir kanun çıkmıştı. Veya e, öyle zannediliyordu, bilmiyorum. Şimdi bu kadın da çok böyle e, dürüst bir kadın. Yani dürüst dediğim şöyle, yani her şeyi temiz yapan, böyle kavga kıyameti sevmeyen bir model. Ki kadınların çoğu da sevmez zaten. Şimdi üç tane şey buldu. Ee, güvenlik. Özel bir güvenlik şirketiyle anlaştı. Efendim sana söyleyeyim. Bir kadın, iki güvenlikçi var. Bir de e, özel harekatçı, emekli bir polis özel harekatçıymış kendi söylemine göre. Biz tabii ilk akşam başladık. Adamın belinde, polis emeklisi olduğu için e, belinde silah var. E, üç tane de güvenlik var. Bana dedi ki, Sibel Hanım da herhalde ismi hatırladığım kadarıyla. Dedi bak Kadir abi sen dedi e, abi diye hitap ederdi bana. E, sen dedi olaylara karışmayacaksın. Milleti e, kapıda karşılamayacaksın. E, yani sen e, ortamcı olacaksın dedi. Yani pis, çok psikopatı gelince uygun bir dille göndereceğim falan filan. Ya dedim Sibel Hanım psikopatı, psikopatı uygun dille gönderemez. Yani kapıda ilk adamı ben karşılamadığım zaman, kapıdaki bir yanlış konuştuğu zaman ondan sonra bu işi düzeltemeyiz dedim yani. Anlıyor musun? Atıyorum güvenlik adama ters konuştu veya işte falan filan dedi. E, tokat attı diyelim. Ondan sonra bu işi düzeltmek zor bir iş yani. İş dedim çok sıkıntıya gider. İzmit denilen yer e, zamanında böyle psikopatın hala daha öyledir. Psikopatın olduğu yerlerdir. Yani ters adamların, sert delikanlıların olduğu yer. O zamanlar daha çoktu yani. Bilhassa fuar zamanı. Eee Ya dedi sen dedi ortamcı ol dedi. Sen de geri planda ol dedi. Herhalde beni böyle e, kaba sabah. Yani gerçi biraz kaba sabaydım ben. Ama insanların böyle hani bodyguardlık biraz da insanların ruhuna hitap etmektir. Yani herkesi döverim ayağı değil yani. Şimdi bir insan herkesi ben döverim. Ya amına koyarım kralını diyorsa bu insan yanılır. Yani biraz da ortamcı olmak lazım. Ee, oradaki yani İzmit'teki veya o bara gelecek gelebilecek olan e, arıza takımını tanımak, onları bir şekilde istop ettirmek önemli.
Efendime sana söyleyeyim. Neyse bar açıldı, biz başladık. İlk akşam hava da biraz soğuktu. Şimdi bizim bu özel harekatçı geldi. Bana şeyini anlatıyor işte, dağda bayırda, hani biraz da olgun bir insan, anlıyor musun? Sonuçta bir devlet memurluğu yapmış. Ee, işte dağda bayırda yaptıklarını anlatıyor. O zaman terör olaylarında çok ya. Şimdi bu üç tane güvenlikçi yeni işe başlamış. Ee, bir tanesi kadın, iki tanesi erkek. Ya bunlarla bir hava amına koyayım sanki e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın girişinde e, nizamiyesinden e, güvenlikçiymişler gibi, tamam mı? Öyle bir havada. Dedim bunlara ki oğlum bak başınız götünüz oynamasın. İzmit'te dedim adamı sikerler. Anlıyor musun? Akıllı olun. Sakın dedim ben olaya müdahale etmeden kimseye böyle e, sert kaba konuşmayın. Hani böyle çocuğu böyle tıfıl mıfıl görürsünüz. Böyle serserivari görürsünüz. Tamam belki ona iki tokat atar gönderebilirsin ama ondan sonra gelecek olan, yani şimdi bir deprem olur. Tamam mı? Bakarsın ufak bir sarsıntı ama sonra tsunami gelir, anasını siker piyasanın. Yani ona benzer bir şey. Neyse ilk akşam pek olaylı gitmedi. Şey dedim ki özel harekatçıya, polise. Dedim bak abi sen emeklisin ama senin yapacağın iş değil dedim bu. Yani sen dedim bana bir saattir anlatıyorsun ya işte biz şöyle yaptık böyle yaptık. Şimdi o devlet gücüyle yapılan bir şey. Yani şimdi bir polise e, diyelim bir tokat attın. Atabilirsin, sonuçta o da insandır. Ama peşinden elli kişi gelir senin ananı siker. Anlıyor musun? Onun için polise bizim milletimiz böyle kolay kolay e, şey yapmaz. Polisler hep iyi geçinmeye çalışır. Kaldı ki biz de barlarda polislerle hep iyi geçinirdik. Çünkü hep onlarla işimiz, anlıyor musun? E, yeri geldi ikramda bulunurduk. Yeri gelir saygı duyardık. Ama hani polise böyle küfür etme, dövme gibi zaten bir şey olmaz. O zamanlar zaten pek fazla bir demokrasi, demokrasi yok. Adamın anasını sikerler. Şimdi öbür akşam oldu. Bara iki üç kişi geldi. Pardon, bir manita, bir de erkek, yani sevgili bunlar. Şimdi bunlar bir ince kafayı buldu içeride. Sonra kapıdan çıkarken garson da bizim peşimizden geldi. Yani içerideki garson. Ee, şeylere dedik güvenlikçilere. Ben de kenarda oturuyorum, polisten muhabbet ediyorum. Dedim bak kanka. He, geldi e, güvenlikçilere dedi ki bak dedi bunlar dedi şerefsizler dedi. Kafayı buldular dedi. Barda dedi hırgür yaptılar dedi. Bunları dedi bir daha içeri almayın pezevenkleri dedi. Garson güvenlikçilere diyor. Neyse ben kalktım. Ya oğlum dedi ne biçim konuşuyorsun benim sevgilim ya. Siktir lan orospu çocuğu dedi ona. Garson diyor. Bu güvenlikçiler de bunları itiliyor tabii, tamam mı? Yani e, çocuğu yani kadını değil de e, kadın dediğimde yirmi yirmi beş yaşında bir kız. E, itiliyor, siz diyor göreceksiniz diyor ve gidiyor.
Dedim oğlum bak şimdi ben dedim müdahale etmedim. Niye dedim bu olayı bu şekilde? Sen dedim garsonsun. Yara kasan sen bunların peşinden gelip de bu adamlara niye hakaretvari konuşuyorsun? Bak dedim gelirler şimdi bunlar yirmi kişi. Sen ananı sikerler, ben dedim elimi kaldırmayacağım. Abi dedi sen rahat ol dedi. Biz dedi adamın anasını şöyle yaparız böyle yaparız falan filan. Şimdi o da delikanlı ya. Kendini bir sikim zannediyor. Neyse aradan bir yarım saat geçti. Ee, abi yani şöyle söyleyeyim en az otuz kırk kişi. Bak bu abartmıyorum ya. Paşa civarında, Bekirdere civarından. Tak bunlar düştü. Güvenlikçiler hayırdır falan filan çat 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 güvenlikçilere iki tane. Bir tanesi güvenlikçinin direkt kaçtı. Kız zaten hemen kayboldu. Kıza dedim gel bak gel gel dedim. Nereye kaçıyorsun dedim. Sen dedim güvenlikçi değil miydin? Demin dedim atıp kesiyordunuz burada. Sanki amına koyayım şeymiş gibi. Ee, emniyet müdürünün korumasıymışsınız gibi davranıyorsunuz ya dedim. Neyse bunlar gitti. Aa, ben tekrar mecbur mevzuya girmek zorundayım. Şimdi özel harekatçı da yandan bakıyor. Bak şimdi adamın emaneti var. Belki iki üç kişiyi de döver ama kırk kişi. Bu adamlarla bir çatışmaya girdiğin zaman ya dayak yiyeceksin ya da birkaç tanesini ayaktan vuracaksın. E kardeşim biz de üç beş kuruş kazanmak için oradayız. Yani adam vuracak halimiz yok amına koyayım ya. Neyse abi adamlarla iki saat dil döktüm. Şimdi Allah'tan çocuk diyor ki bu abi diyor bunları azarladı diyor. İşte bize o garsonu getireceksin, garsonu döveceğiz. Özel harekatçıya dedim ki abi dedim git şu garsonu çağır. Bunların ortasını bulalım falan. Bizim garson tabii sıyırıp gitmiş. İki saat anlat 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 anlat. Kafam anvele oldu. En son birilerini e, devreye soktum. İşte Paşa'dan şu abimiz var dedim. İşte şuradan şu abimiz. Allah'tan da onu tanıyormuş. Anlıyor musun? Yani bu seferlik benim hatırımı affedin. Biz arkadaşız, kardeşiz. İşte falanız filanız, cartız, curtuz derken adamları ikna edip gönderdim. Tabii Sibel Hanım da uzaktan bizi seyrediyor. Yani barın sahibi. Gönderince dedim bak Sibel Hanım bu işler dedim böyle olmaz. Sen dedim üç tane güvenlik aldın, üçü de yürüdü gitti. Ben olmasam dedim onların kafasını gözünü kıracaklar. Ha polis de gelse adamları yakalasa karakola getirecek sonra da salacak. Yani dedim bu işler böyle yürümez. Ondan sonra bu polis gece saat bir iki oldu tabii. E, bar e, paydos edecek. E, şey dedi ki özel harekatçı abi dedi bu iş benim yapacağım iş harbi değilmiş. Abi derken aslında benden üç beş yaşta büyük o zamanlar ama e, öyle abi kardeş diye hitap ediyoruz birbirimize. İki günlük tanımama rağmen. Adamlar gitti. Ondan sonra bu özel güvenlikçileri de gönderdi. Sibel Hanım ikinci gün. Ee, Ben tek kaldım. Zaten bir ay falan çalıştım. Ondan sonra bar pek iş yapmayınca kapandı. Fuar bitmeden kapandı. Yani burada demek istediğim olay şudur bak. Gençler bu bodyguardlık olayına e, çok fazla e, heves ediyor ya. Şimdi bu heves etme olayı e, işte bu şekilde olur. Yani sen gençsin, lan birine bir tokat vurayım dersin, biri kafana sıkar. Onun için bu işler üç beş kuruş para kazanacağım diye, ki kaldı ki bunun havası mavası da yok amına koyayım. Kapıda yedi sekiz saat duruyorsun, bacakların amına kayıyor. Anlıyor musun? Aldığın paradan da bir numara çıkmaz. Onun için bu tip şeylere kesinlikle heves etmeyin. Efendime sana söyleyeyim. Ee, yani bu şekilde yani, anlıyor musun? Ee, çok fazla da eğer öyle bir şey e, yapıyorsanız, yapmak zorundaysanız kimseye ileri vites yapmayın ki geri vites yapmak zorunda kalmayın. Efendi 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 davranın. Yapabildiğiniz kadar adam size saldırırsa yapacak bir şey yok. Zaten ağız burun gireceksin. Ee, olay bu yani. Onun için herkes e, olayın gerçeklerini bilsin. E, yani çok özenilecek bir şey değil bence. E, herkese iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. E, umarım e, bu mevzuyu beğenmişsinizdir. Hayırlı akşamlar.